Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Sea of Thieves'te 5 level bayrak görevleri, Gold Hoarder 5 level bayrak görevleri nasıl yapılıyor bunları göstereceğim. Öncelikle bayrağınızı 5 level yapmanız lazım. Benim de şu an 5 level. Ekranın sol altında canımın üstüne göründü. Şu basınca. 5 level yaptıktan sonra bayrağınızı Gold Hoarder'a gelip F yaparak temsilci görevleri alabiliyorsunuz. Bundan sonra bayrağınızı kapatmanız lazım. Ama önce ben bir satışımı yapayım. Sonra bayrağımı kapatacağım. Satıştayken yanlışlıkla aldım diye önceden kayda girdim. Şimdi bir satışımı yapayım. Sonradan devam edelim. Evet, şu anda artık 3. hatta 4. adaya da gittim. Eşyaları topladım, artık satış yolundayım. Görevimi bitirdim. Görev bitirmişken biraz da görevden bahsedeyim size. Görevimiz aslında aldıktan sonra bizi 4 ya da 5 farklı adaya yolluyor. Bu adaların hepsi ufak adalar oluyor. Çok büyük adalar olmuyor. Yani orta boylu, en büyük.
Yani büyük adalara bizi göndermeden ufak adalarda birbirine yakın X işaretlerini kazdırarak kaptan chest toplattırıyor. Yaklaşık yarım saat falan sürüyor. Tek kişi için söylüyorum. Eğer iki kişiyseniz 20 dakika, 3 kişiyseniz işte 15 dakika gibi kısa bir sürede nereden baksanız 50K'lık bir loot topluyorsunuz. 20 tane kaptan chest'e yakın bir loot çıkıyor görevden. Bu şekilde ufak adalara gidip gidip topluyorsunuz. Şimdi satış kısmına gidelim. Satıştan devam ederiz. Evet. Artık yani sonuna geldik. Artık son kaptan chest'imi satıyorum, yavaş yavaş yoldayım. Videomuz bu şekildeydi. Nasıl yapıldığınızı gösterdim. X-Mark'ların nasıl bulunduğunu gösterdim. Aslında görev çok basit bir görev. Pardon, en son bayrağımızı kapattık mı? Evet, yaklaşık tam tamına yaklaşık 20, 21, 18 ile 22 arasında bir kaptan chest sattım. Gelen para da 60K'dan biraz fazla, 60K gibi bir şey geldi sanırım. Tam emin değilim ama kayıttan bakacağım. Bir de bu videonun devamı gelecek. Diğer şirketler için 5 ay görevi nasıl yapılır diye. Onları da beklemede kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.